Vakıflar İdaresi Ramazan Sofrası programını sunar.
Merhabalar, Doğu Akdeniz Üniversitesi'nden Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünden ben Münevver Gürel. Doğu Akdeniz'de altı yıldır şef hoca olarak görev yapmaktayım. Aynı zamanda İngilizce Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünün koordinatörlüğünü üstlenmekteyim. Bugün sizlere Kıbrıs'ımızın en güzel lezzetlerinden ve en kendine özgü lezzetlerinden birisi olan patates köftesiyle eşlik edeceğim. Umarım sizler de beğenip tarifi uygularsınız. Bugün değişik olarak klasik Kıbrıs köftesine alternatif bir de vejeteryan tarifi vereceğim. Eğer evde et yemeyen veya eti azaltması gereken veya etik sebeplerle hayvansal ürün tüketmeyen varsa e, bu tarifi de uygulayabilirsiniz. Sadece içerisinde yumurta var. Onu da siz eğer öyle bir e, arzunuz varsa çıkarabilirsiniz. Şimdi öncelikle başlarken e, elimde rendelenmiş patatesim ve rendelenmiş soğanım var. Bunları e, iki yüz gram patates, ben iki tane tarif uygulayacağım için dört yüz gram patates var burada ve bir tane de iri soğanım var. Bu ikisini birlikte rendeledik. Şimdi bunlardan yarısını diğer kaba aktarıyorum. Şimdi burada yapmak istediğim bu tarifi hazırlarken patateslerin içerisinde biriken ekstra suyu çıkarıyorum. iki yüz gram patatese yüz gram kıymam var. Kıymamı kenara aldım. Burada kıyma olarak ben yağsız dana kıyması tercih ettim. Yağlı olduğu zaman kendisi de yağlı bir pişirme e, gerektirdiği için çok fazla yağ tadı alacaksınız. Bu da köftenizin lezzetinin bozulmasını sebep olur. Şimdi burada maydanozlarım var. Onları çok ince kıyıyorum. Şimdi her evde böyle yapılmaz ama benim annem mutlaka sarımsak ekler. Bir diş. Bir diş sarımsağımı da ekliyorum. İsteğe bağlı ekleyebilirsiniz. Klasik tercih ederseniz eklemeyebilirsiniz. Evet. Bir diş de sarımsak ekledik. Şimdi burada bir adet yumurta ekliyorum. Ama yumurtanın bozuk olup olmadığını görmek için öncelikle patatesleri süzdüğüm kabın içerisine bir kırıp bakıyorum. Evet. Köfte hamurumuzu hazırladık.
Bu hamurumuz beş dakika dinlenirken ben eldivenimi değişip vejeteryan versiyona geçiyorum. Evet, şimdi vejeteryan versiyonda e, yine patates, soğan, diğer reçetede her şey aynı. Önceden pişirdiğim bir adet patlıcanımı kullanacağım. Patlıcanı közleyebilirsiniz, pişirebilirsiniz. İstediğimiz zaten iç kısmı. Burada güzel bir püf noktası vereyim size. Patlıcanı fırında pişirdikten sonra eğer terleyeceği şekilde muhafaza ederseniz, yani üzerini kapatırsanız ve e, folyoyla onu muhafaza ederseniz soymanız inanılmaz kolaylaşacaktır. Bu şekilde çıkaracaksınız. İrice doğradığımız patlıcanlarımızı da karışıma ekledik. Doğradığımız maydanozumuzu da ekledik. Yine bu noktada bir tane yumurtamızı, bu tarifin vegan olmasını tercih ederseniz yumurtasız da deneyebilirsiniz. Yumurtamı ekledim içerisine. Yine iki çorba kaşığı galeta unu ekledim. İçerisine yine aynı şekilde bir diş sarımsağımı ezdim. Evet. Bu noktada baharatlarımla devam ediyorum. Yine biraz kimyon, biraz karabiber ve biraz tuz. Evet. Baharatlarım da bu şekilde hazır ve yoğurabilirim. Ve vejeteryan köftem de böylece hazır. Şimdi yağımın ısınıp ısınmadığına bakacağım. Evet, özellikle şimdi atıyorum patateslerimi. Evet, patateslerim ince jülyen doğrandığı için oldukça hızlı bir şekilde hazır. Bunları iyice süzerek peçete koyduğum bir kaba çıkarıyorum. Bu aşamada patateslerimin üzerine biraz tuz, evet, ekledim. Çok az da karabiber ekledim. Onları bir karıştırıyorum. Ve onları servis tabaklarımın altına yerleştiriyorum.
Şimdi bu aşamada köftelerimi hazırlamaya geçebilirim. Patatesleri kızarttığımız derecede kızartırsak köftelerin dışı yanacak, içi çiğ kalacaktır. Dolayısıyla biraz beklersek daha iyi olur. Şimdi ateşten aldığım için yağım soğurken köftelerim de pişmeye başlayacak. Ve vejeteryan köftelerimin hepsi pişmiş oluyor. Şimdi vejeteryan köftelerimi şu şekilde servis tabağıma alayım. Yağım tekrardan kendine geldi. Şimdi etli köftelerime geçiyorum. Köfteler bu şekilde avucumuza sıktığımız zaman bu formda olması gerekiyor. Bunları tek tek yağ yerleştiriyorum. İçinde et olduğu için iyice pişmiş olmasına dikkat ediyorum. Evet, bu noktada etli köftelerim de hazır. Etli köftelerimi de tabağıma alarak her iki köftemi de şöyle servis ediyorum. Afiyet olsun.
Vakıflar İdaresi Ramazan Sofrası programını sundu.